iki üç aydır kulağımıza geliyordu zaman zaman sosyal medyada ya da çeşitli e, haber sitelerinde çözüm süreci, ikinci çözüm süreci başlayacak mı, başladı, şöyle olacak, böyle olacak diye bir takım duyumlar alıyorduk. E, geçtiğimiz gün bu Şenyaşar Yıldız ailesinin davasına bakan Malatya'daki mahkemenin son duruşmasında e, tutuklu sanıkların tamamının hepsinin bırakılması kararı alındı.
Bırakıldı.
E, ondan sonra da işte e, gördüğümüz, biz de manşete çektik, Urfa'da barış görüşmeleri diye. Bir tarafta Sayın Abdülhamit Gül, Bekir Bozdağ, İlhami Günbey vardı, e, Abdurrahim Hoca Dusak vardı, AK Parti milletvekilleri. Diğer tarafta Mardin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın e, Ahmet Türk, yine Türkiye Büyük Millet Meclisi Baş, Başkan Vekili
Ahmet Türk.
Sırrı Süreyya Önder.
Sırrı Süreyya, DEM Parti e, ona da ağırlıklarını koymuşlar yerelden, Ankara'dan. İki tarafın da, yani DEM Parti'nin de AK Parti'nin de girişimleriyle iki aile arasındaki bu husumetin, düşmanlığın, sıkıntının giderilmesi noktasında heyetler her iki aileyi de, hem Yıldız ailesini hem e, Şenyaşar ailesini ziyaret ettiler.
Şenyaşar.
Geçmiş olsun dediler. Geçmişi konuşmaya gerek yok. iki bin on dokuz çok acı, çok çok acı verici.
Sünger çekmek lazım tabii bazen, evet.
Yani, yani ağzımıza almak, hatırlatmak ve istemediğimiz yani çok kötü olaylar.
Tabii tabii aynen. Olaylardı.
Urfa için, Suruç için, ülkemiz için çok kötü olaylar. Allah bir daha yaşatmasın, yaşatmasın.
Amin.
Hiç kimseye, yani sadece o iki aile için değil yani bütün Türkiye'ye,
Hiç kimseye, yok, hiç kimse, yok, hiç kimseye. Evet, hiç kimse, hiç kimseye, evet.
İnsanlığa, bütün insanlığa.
insanlığa, evet öyle değil.
Araya giren bu büyükler de yani öyle büyüklüklerini yapmışlar.
Onları da kutlamak lazım, tebrik etmek lazım.
Tebrik ediyoruz, Allah razı olsun diyoruz.
Aynen öyle.
Evet.
Yani şehrimizin, ülkemizin, dünyanın barışa ihtiyacı var.
Aynen.
Husumetlerin, bu kinin, düşmanlığın giderilmesine buna ihtiyacımız var. Bu anlamda da çok güzel bir adım atılmış. Biz haberi yaptık hem internet haber sitemizde hem gazetemizde. Bir tek Allah'ın kulu şey yapmadı, olumsuz yaklaşmadı. Hangi siyasi partiden olursa olsun herkes Allah razı olsun dedi yani öyle destekledi. Bu işi yapan insanlara, ön ayak olan insanlara teşekkür etti, Allah razı olsun dedi. Ee, çözüm süreci midir? Onun bir şey, bir adımı mıdır? Yani çözüm süreci de böyle olacaksa elli yıldır bu ülkenin evlatlarını öldüren, kan akıtan, anaları ağlatan, ülkemizi elli yıldır demokrasimizi,
Yo, elli altmış bin insan için öldü.
yani ülkemizi, demokrasimizi, ekonomimizi, her şeyimizi yani öyle bizi elli yıldır bu geri getiren, yani geri götüren süreç bitecekse, bitecekse buna kim ön ayak oluyorsa, kim katkı sunuyorsa yani Allah razı olsun deriz, biz ona destek oluruz.
Evet. Onu da takdir ederiz, evet tabii ki.
Buna DEM Parti olmuş, M H P olmuş, C H P olmuş, AK Parti olmuş, biz partisine bakmayız. Önemli olan ülkemizin yani bu kanayan yarasının kapatılması, Ülkemizdeki bu dostluğun, kardeşliğin, bunun güçlenmesi, önümüze bakmamız. Önümüzde bir ateş var. Gazze'yi görüyoruz, Beyrut'u görüyoruz, Irak'ı görüyoruz, Suriye'yi görüyoruz. Orada kimseye bakmıyor. Bu Kürt mü, bu Türk mü, bu Arap mı, bu kadın mı, bu çocuk mu diye. Emperyalizm gelmiş.
Ya da İsrail bombaları adres sormuyor. Değil mi?
Sadece İsrail, sadece, sadece İsrail değil.
Aynen öyle tabii ya, maalesef.
İsrail de orada bir kukla.
Evet.
Yani yüz sene önce Urfa'ya gelen İngilizlerin, Fransızların, Amerika'nın oraya diktiği bir bekçi köpeği. Bekçi köpeği eline, eline o bombaları vermişler.
Ya öyle tabii, tabii. Doğru doğru tabii. Amerika
Arkasında duruyor. Akdeniz'de duruyor. Ve biliyoruz ki o ateş, yani o yedi düvel, yani bizi elli parçaya bölen, elli parçaya bölen, Osmanlı'yı Osmanlı'yı yüz sene önce elli parçaya bölen,
dedim e, vatandaşın gözünden hiçbir şey kaçmıyor.
Kaçmıyor, ben alıyorum yorumları diyorum.
Bütün
Değerli izleyenler, yorumlarınız geliyor. Veysel Başkan'ın sözünü kesmemek için girmiyorum.
çok güncel bir yoktu onun için.
yok, yok, elli yıldır P K K ne yaptı?
Çok günceldi, evet.
Evet.
elli yıldır P K K Türk demokrasisine geri, Türkiye'nin demokrasisini geri bıraktı. Türkiye'nin ekonomisini yerle bir yaptı. Bütün Güneydoğu ve Doğu'daki şehirleri, o insanları Mersin'de, İzmir'de, Adana'da, şurada, metropollerde, gecekondularda o yuvaları dağıttı, evleri dağıttı, aileleri dağıttı. O insanları işçi yaptı. Burada köyün ağası olan insanları, davarı olan, sürüsü olan o insanları dağları boşalttılar. En sonunda da Suriye'de, Irak'ta yüz dolara, yüz dolara on on beş yaşındaki kızlı erkekli çocuklarımızı Amerikan köpeklerine, onların e, narkotik köpeklerine, sapıklarına yem ettiler. Şu anda e, on binlerce tur, on binlerce tır silahı cephaneyi onlardan vermişler. Kendi ülkelerine, kendi vatanlarına karşı Amerika'nın, İsrail'in, Fransa'nın, İngiltere'nin tazısı olarak üzerimize salmak üzere böyle bir tehlike var. Bunu görüp de, bunu görüp de, bu büyük tuzağı görüp de o evlatlarımızı onların elinden alacak. Yani siyasetin görevidir bu. Yani bu basireti gösterip bu ağır yükü omuzlanan meclisimize, parti başkanlarımıza ben başarılar diliyorum. Yani Türkiye'yi büyütecek, Türkiye'yi güçlü kılacak, Türkiye'yi büyük kılacak, ee, Suriye'ye, Irak'a, Türkiye ile birlikte barışı, kardeşliği ve güçlü Türkiye'yi yarın e, büyük yüzyılımızı güçlü olacağımız, bir olacağımız, beraber olacağımız e, o hareketi inşa edecek. Bu harekete ben hayırlı olsun diyorum, başarılar diliyorum. Biz bunu Nevruz'da yaşamıştık. O zaman Abdullah Öcalan çıktı, konuştu Nevruz bildirgesinde. Dedi ki Türk'ü, Kürd'ü, bütün Türkiye'deki insanlar Suriye'deki, Irak'taki insanlar emperyalizme karşı
Konuşmadı, bildirisi okundu.
Ben de ben mektup, mektup, evet.
bildirisi, bildirisi okundu, bildirisi okundu.
Bildirisi okundu.
O bildiride dedi ki emperyalizme karşı dedi, Orta Doğu'da, Orta Asya'da, dünyanın her tarafından bizi, bizi köle yapmak isteyen, bizim kaynaklarımıza göz diken, petrolümüze, doğalgazımıza, tarımımıza, insanımıza göz diken dedi, emperyalizme karşı hep birlikte mücadele verelim diye o birlik beraberlik çağrısını yaptı.
Ben de onu bekliyorum, lafın bitmesini düzelteceğim.
Ama Öcalan bunu yaptı. Sayın Selahattin Demirtaş Amerika'ya bir gitti geldi. Orada artık kulağına ne dedilerse adam iner inmez dedi ki seni başkan yaptırmayacağız. Kobani olayları denildi, Hendek olayları denildi. Türkiye on sene, on beş sene kaybetti. Sadece Türkiye kaybetmedi. Irak'taki insanlar kaybetti, Suriye'deki insanlar kaybetti. Belki o zaman Abdullah Öcalan'ın o çağrısında, yani çağrısında biz barışı sağlamış olsaydık bugün Gazze yaşanmazdı, bugün Lübnan yaşanmazdı. Bugün oradan üzerimize doğru gelen, tanklarıyla, uçaklarıyla gelen emperyalizm bu kadar yürekli olmazdı, bu kadar güçlü olmazdı, rahat olmazdı. on yıl kaybettik, on beş yıl kaybettik. Onun öncesinde yirmi yirmi beş yıl kaybetmişiz, elli yılımızı kaybettik. Hiç olmazsa bundan sonra kaybetmeyelim. elli yıldır Amerika'nın, İngiltere'nin, Fransa'nın, Almanya'nın, Avrupa, Avrupa'nın yani Hollanda'sından Belçika'sına kadar, İtalya'sına kadar bizim yanı başımıza, Suriye'nin kuzeyine, Irak'ın kuzeyine taşıdıkları bu binlerce tır, on binlerce tır silah, bu kadar verdikleri milyar dolar paralar, yani bunlar işlevsiz mi kalacak? Soru ve sorun bu. Yani bu sorun da işte şey, Amerikan sorunu, İngiltere'nin sorunu, İsrail'in sorunu. Bu yatırımlar ne olacak? Ne olacak?
Hedeflerine uğraşmayacaklar.
Türkiye'nin o hançeri, o kılıcı yani onları elinden almasına müsaade edecekler mi? İzin verecekler mi? Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Türkiye'deki siyasetçiler, bütün siyasi partilerimiz, DEM'de, M H P'de, C H P'de, AK Parti'de, bütün pa- siyasi partilerimiz, sivil toplum örgütleri ve milletimiz, milletimiz bu sorunun cevabını verecek. O Amerika'nın Amerika'nın oraya yığdığı ölümcül silahlar, bu kadar yaptığı yatırımlar, paralar boşa mı gidecek? Onları biz boşa çıkarabilecek miyiz?
Hayır canım, zaten adamlar yerleşti oralara.
Yoksa, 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 yoksa Amerika'nın, İngiltere'nin, İsrail'in buralarda Gazze'ye, Lübnan'a, Suriye'ye, e, Irak'a çevirmesine izin mi vereceğiz, göz mü yumacağız?
Biz bunu başaramayız. Bizim öyle bir gücümüz yok.
Soru ve sorun budur.